Bugün Türk halkının sevgi ve güvenini kazanmış Atatürk ilke ve inkılaplarının bekçisi, laik Türkiye Cumhuriyeti'nin teminatı olan Türk Polis Teşkilatı'nın yüz yetmiş dokuzuncu kuruluş yıl dönümünü sizlerle kutlamanın sevincini yaşıyoruz. Hepinize hoş geldiniz diyor, en içten saygılarımı arz ediyorum. Emniyet Teşkilatı toplumda huzuru ve güveni sağlama, vatandaşın can ve mal güvenliğini koruma, kanunun hakimiyetini ve devlet otoritesini sağlama gibi çok önemli ve hayati görevleri üstlenmiştir. Bizler bu görevi yerine getirirken demokratik, laik ve sosyal hukuk devletinin bir kurumu olduğumuzu asla unutmuyoruz. Hukuk devletinde polis adalete dayalı bir kuvvettir. Adaletlidir. Korkulan değil, güvenilen bir güçtür. Teşkilatımızın yüz yetmiş dokuzuncu kuruluş yıl dönümünü tüm yurtta olduğu gibi Milas ilçemizde de büyük bir coşku ve çeşitli etkinliklerle hep birlikte gururla kutlamanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bu vesileyle devletimizin ve milletimizin selameti uğruna hayatını feda eden şehitlerimizin aziz hatıralarını rahmetle anıyor, emekli ve gazilerimiz ile halen görevleri başında fedakarca çalışan mesai arkadaşlarıma ve ailelerine sağlık, mutluluk ve başarılar diliyor. Sizlere en derin saygılarımı arz ediyorum.
İlahi Ya Rabbil Alemin, din, vatan, hak ve hakikat uğrunda canlarını seve seve feda eden aziz şehitlerimizin de ruhlarına hediye eyledik. Vasıl eyle Ya Rabbi. İsimleri unutulmuş, nesilleri kesilmiş, bir Fatiha okuyacak kimseleri kalmamış merhum ve merhume kardeşlerimizin de ruhlarına hediye eyledik. Vasıl eyle Ya Rabbi. Bütün şehitlerimizin ruhu için tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.